Merhabalar arkadaşlar, Örgü Kursu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gelincik motif yapımını anlatacağım. Yapımı çok kolay ve basit arkadaşlar. Herkes yapabilir. Yaz aylarında baharın da habercisi olan gelincik modelimiz birçok yerde kullanıma uygundur. Anlatıma başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi abone olarak bekliyorum. Bildirimleri açtığınızda ise bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kanalımı ziyaret ettiğinizde ise bir önceki videolarıma göz atabilir, beğendiklerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapımına başlayalım. Bunun için 5 numara 3 milim tığ kullanacağım. İplerim ise şu şekilde 5 renk kullanacağım. Öncelikle ilk motifimizin orta kısmı olan hardal sarısıyla başlıyorum. Siz bu renkleri farklı şekilde de kombinleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle elime şu şekilde sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. İki kere doluyorum bakın. Tığımı geçiriyorum. Bir zincir çektim ve bu sihirli halkamın içerisine toplamda 10 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane sihirli halkanın içerisine sık iğnemi tamamladım. Sonrasında ise arkadaki ipimi şu şekilde asılıyorum. Yuvarlak haline getiriyorum. Ve ilk baştaki sık iğnemin tepesine bakın buradan kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çekip ipimi koparacağım. Bakın bu şekilde. Sonrasında ise siyah ip kullandım. Buraya farklı renkler yine kullanabilirsiniz. Önce ipimi tığıma sabitliyorum. Sonrasında şuradan alıyorum hemen. Bakın ilmek tepesinden aldım.
Bağladım. 1 2 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere bir tane, iki de çıktım trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Yanındakine geçiyorum. Yanındakine de yine 1 2 de çıktım trabzan yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Her ilmek tepesine ikişer tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ay, trabzan yapıyoruz pardon. İkişer tane aynı yere trabzan yapıyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Sıradakine geçtik. Her birine çift batıyoruz. Bakın. Şöyle ikişer ikişer battık. Sıra sonuna kadar tamamlayalım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim ve ilk baştaki zincirimin tepe ilmeğinden kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir sık iğne çekip ipimi burada koparıyorum arkadaşlar. Bakın, ikinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü kısımda kırmızı rengimize geçeceğim. Gelinciğimizin rengine. Alıyorum, ipime sabitliyorum. Tığıma sabitliyorum ipimi ve şöyle bakın, şu iki aradan alıyorum. Aradan alıyorum, ilmek tepesinden değil, şu aradan batıyorum bakın. Evet, sabitledim. 1 2 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi sıradakine, bu araya geçiyoruz. Buraya da iki tane trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Bu boşluğa geldim. Buraya iki tane trabzan yapıyorum. Bakın 1 2 3 4 5 6, yanındakine geçiyorum. 8 1 2 zincir çektim. Aynı yere batarak kaydırma yaparak birleştiriyorum. Yandakine geçiyorum. Bakın bir sık iğne, 1 2 zincir, tığımın üzerine alıyorum.
Hemen dibine bir trabzan. Yani toplamda 8 tane trabzan yapmış oluyoruz. Bu şekilde baştaki ilk zincir ve sondaki zincirle beraber 8 tane oluyor. Araya ikişer tane yapıyoruz. Yapraklarımızı bu şekilde ilk sıramızda oluşturuyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 zincir, 8.'yi bu şekilde yapıyoruz. Kaydırma yaparak birleştiriyorum. Şimdi bir sık iğne, 1, 2 zincir, aynı yere bir trabzan daha, yanındakine geçiyorum. Aynı yere bu şekilde devam ediyoruz. 2, 4, 6, 7, 8. dibine kaydırma yaparak birleştiriyorum. Sonra bu şekilde geçiyorum. Bu şekilde ilk yapraklarımız oluşuyor. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın şu şekilde çiçeğimizin ilk orta kısmı oluşmuş oldu. Kaydırmamı da yaptım. Şimdi bakın 1, 2 zincir çektim. Bu ilk baştaki zincirimin tepesinden şöyle bağlıyorum. Bakın. 1, 2 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Yanındaki ilmeğin tepesine bir trabzan, aynı yere bir trabzan daha, yanındakine bir trabzan, aynı yere bir tane daha. Hepsine ikişer tane yine batıyoruz. Bu şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ve şuradaki zincirle aşağıya indiğimiz yerde de yine bir tane trabzan yapmış oluyoruz. Bu tepeleri unutmayalım. Burası biraz sıkı olmuş olabilir. Buraya da bir trabzan, 2 zincir, hemen dibine kaydırmayla birleştiriyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın şu aşağıdaki sık iğneye geçerkenki yerdeki ilmeğimize kaydırma yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. İlk ilmek tepeme bu şekilde bağlıyorum. Bakın.
2 zincir tığımın üzerine aldım. Aynı yere bir trabzan yaptım. Yani toplamda yapraklarımızın üzerinde baştaki zincirlerle beraber 14 tane trabzan olmuş olacak arkadaşlar. Çift çift batıyoruz hepsine. Burada yine bu son kısımları unutmayalım arkadaşlar. Son kısımlar önemli. Buralara biraz zor batıyorum ben de. 1 2 zincir kaydırma yapıyorum. 1 2 zincir. Şu aşağıdaki kısımdan kaydırmayla bağlıyorum. 1 2 zincir ilmek tepemize bu şekilde geçiyorum. Bakın şu şekilde iki yaprağımız oluştu. Diğerlerini de yapalım. Evet arkadaşlar, en son ilmeğimi de bu şekilde birleştirdim ve şu an ipimi buradan koparıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yaprağımız bu şekilde oluşmuş oldu. Yani çiçeğimizin yaprakları bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi arkadaki iplerimizi şöyle sabitleyelim. Şunu şöyle bağlayalım, çözülmesin. Evet. Bunu da evet. Şimdi kırmızı rengimizde de işimiz bitti. Diğer rengimize geçeceğiz. Yeşil rengimize geçiyoruz. Aslında ben kırmızı ip koparmakta birazcık acele ettim. Arkadaki şu kısımları kırmızıyla yapmıştım. Ama şimdi yeşille devam edelim. Koparmış olduğum ipimi.
Şuradan bakın, şuradan şöyle ipimi alıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle şuradan alıyorum bu sefer. Toplamda 8 tane dal yapacağız. Zincirli dal yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şuradan alıyorum. 1, 2, 3, 4. Şu ön kısımdan belli olmayacak. Bakın burası ön kısım, burası arka kısım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3, 4. Şuradan alıyorum. 1, 2, 3, 4. Şuradan alıyorum. 1, 2, 3, 4. İlk baştaki ilden bu sefer kaydırarak birleştiriyorum. Bakın. Arka kısımda şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bölümümüz olmuş oldu. Şimdi hemen buraya geçiyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. 4 tane bakın. Araya 1, 2, 3 zincir çektim. Diğer boşluğa geldim. Buraya da 4 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi bir boşluğa geldim. Buraya da 4 tane trabzan yapıyorum. Aralara 3 zincir çekip 4'er tane trabzan yapıyoruz.
Diğerlerini de tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. 3 zincir çekip ilk baştaki ilmeğimin tepesine kaydırma yaparak birleştiriyorum arkadaşlar. Tersten gelmişim ben. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Aynı işlemi yapacağız ama ben ters kısımdan örerek gelmişim. Şöyle söküyorum hemen. Çiçeğin ters kısmından örmüşüm. Kusura bakmayın. Şöyle dönüp çiçek bize bakıp öreceğiz <laughs> arkadaşlar. 1 2 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 4'er tane trabzan, araya 3 zincir, diğerine geçiyoruz. Sizler de ben gibi yanlış <laughs> yaptıysanız sökün. Ben bir an dalgınlığıma gelmiş. Ters taraftan örmeye devam etmişim. Bu şekilde hepsini yine yapalım arkadaşlar. İkişer ikişer. Dörder tane trabzan, araya 3 zincir olarak devam edelim. Evet, sıra sonuna geldim. İlk baştaki ilmeğimin trabzanımın tepesine kaydırma yaparak birleştiriyorum. Şu şekilde arkada boşluklarımız oluşmuş oldu. Şimdi bu boşluğun içerisine geleceğim. Boşluğun içerisine gelirken kaydırmayla ilmek tepelerinden kaydırma yaparak buraya geliyorum arkadaşlar. 1 2 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Bir trabzan yaptım. Bir trabzan daha yapıyorum. Yine 4 tane trabzan yapmış oldum baştaki zincirle beraber. Araya 2 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere 4 tane daha trabzan yapıyorum. Bakın. Burada köşe yapmış olduk. Birinci köşemizi yaptık. Toplamda 4 köşeden oluşacak. 1, 2, 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. 4 zincir çekelim. Buradaki boşluğumuza bu şekilde batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şimdi bu kısma geldik. Bu kısımda da yine bir köşe yapacağız. Trabzan yapıyorum. 4 tane. Araya 2 zincir. Aynı yere 4 tane daha trabzan.
3, 4. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Köşeden sonra ilk boşluğa sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Diğer köşemizi yapıyorum şimdi. Buraya hemen trabzan yapıyoruz. Araya 2 zincir, aynı yere yine 4 tane trabzan köşe yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Köşelerimizi yaparak bu sıramızı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Baştaki ilmeğimle kaydırma yaparak birleştiriyorum ve yeşil rengimizi burada koparıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi son bir sıra daha öreceğim. Son sırayı da ben beyaz rengimizde devam edeceğim. Şu şekilde beyaz rengimizi alıyorum. Bakın dört köşemiz bu şekilde oluşmuş oldu. Şöyle ipimi de içeriden şöyle alayım dış arka kısma doğru. İlmek aralarından gizleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi beyaz rengimizle devam ediyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Bu köşemizden buradan aldım. Bakın 1 2 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere bir trabzan, aynı yere bir trabzan daha. Şimdi bu köşe kısımları yapıyoruz. 3 tane trabzan yapmış oldum baştaki zincirimle beraber. Araya 2 zincir, tığımın üzerine aldım. Aynı yere 3 trabzan daha yapıyorum. Ve sonrasında ilmek tepelerine batarak devam ediyoruz. Bakın şu trabzanlarımızın tepesine batarak trabzan yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu zincirlerimize belin alttan böyle beline dolayarak buralara da 4'er tane trabzan yapıyoruz. Bakın. Hemen geçiyorum yanındaki boşluğa. Buraya da 4 tane trabzan yapmış oluyorum. Yanındakine geçmiyorum. Buradaki ilmek tepelerine batıyoruz. İlmek tepelerine battıktan sonra köşe kısmımıza geliyoruz. Köşe kısmımızda hemen 3 tane trabzan, araya 2 zincir, aynı yere bir 3 tane daha yapıyoruz köşelerde. Bakın. Sonra ilmek tepelerinden yine trabzanlarımızı yaparak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Tamamlayalım arkadaşlar. Sıra sonuna geldim ve baştaki ilmeğimden kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çekip artık ipimi burada koparıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi motifimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Şöyle arkadan da gizleyelim. Umarım anlatımım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınız benim için çok önemli, çok değerli, çok kıymetli arkadaşlar. Bakın şu şekilde çiçeğimiz oluşmuş oldu. Umarım bir sonraki videolarda görüşelim. Görüşmek dileğiyle diyorum. Şu şekilde de motifimizi açalım. Şöyle göstereyim sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.